İçli köfteyi çok güzel yapan erkekler de var değil mi? Harç hele şurada varmış. Diyorum ki bu kadarcık az kıymayla nasıl olacak da içi dolacak? Meğer hazırlamış.
İçine, dışına katacağım bulgurun içine, evet.
Teyzem erken gelmiş.
Evet.
Ha.
Geldiğimde ben de öğlenleyin kavuruyordu ve bunu biraz dondurmak gerekiyormuş onların usulüne göre.
Evet, bu biraz donması gerek.
İçine.
Evet.
Evet, evet.
Peki nasıl, önce bir bunu nasıl hazırladığını anlat bize Fatma anne.
Bunu kıymayı biraz şöyle hafiften yağ kavurdum. İçine soğanını, soğanını da kavurdum. Biraz içine karabiber, pul biber, biraz salça.
Biraz salça, tuzunu koydun.
Evet. Tuzunu kattım, evet.
Neden bunun donması gerekiyor azıcık?
Şimdi tam koyarken içine doldururken dışına yağsını vermemesi için.
Hmm, püf noktası bu.
Dışına yağsını verdi miydi köfte yarılır.
Vay.
Evet, açılır.
Bunu kızartacağız mı, haşlama mı?
Bu benimki haşlama.
Haşlama olacak, tamam.
Evet, haşlama.
Evet.
Başlayalım mı o zaman?
E başlayalım.
Tabii. Şey, ama çocuğunu çocukluktan sağlıklı beslemeye başlamış.
Değil mi?
Bak kızartma değil haşlama diyor, görüyor musun?
Evet, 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 evet.
Sizin evde en çok ne pişer Fatma anne?
Bizim evde Ömer'in sevdiklerini yapardım zamanında.
Neydi onlar?
İşte bu köfte, işte ne bileyim nasıl anlatayım. Her şeyi yerdi. Patates kızartmasını çok severdi.
Her şeyi yediğinden eminiz.
Evet.
<laughs> Ömer Bey de geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz siz.
Hoş bulduk.
Babanızı ben göremedim. Öyle, ay merhaba, size de bir merhaba demek istiyorum.
Gel bayım hacım, gel hadi.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun efendim. Sizler nasıl?
Hayırlı günler. Bir bakayım kime benzemiş Ömer Bey?
Sağ olun efendim.
Anneye benzemiş tabii.
Evet.
Ha?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim diyor. <laughs> Canım benim. Annenin renkli gözünü almış, teninin beyazlığını almış.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, peki anneden dinledik. Bir de sizden dinleyelim. Ömer Bey nasıl bir evlat, nasıl bir çocuktu? Hani şimdiki halini artık biz de biliyoruz da.
Küçük birinci sınıftan bu yana süperdi yani.
Yaramaz mıydı?
E, haliyle kendisiyle öyle ama okuma hususunda yani süper bir insandı.
Yok, okumaz.
Ben o zaman berberlik yapıyordum. Gelen müşterilerin sırtını fırçalardı. Hep müşteriler bunu çok severdi. Derdi ki bu çok büyük adam olacak. Ama biz ama o adamlar şimdi yine diyor.
Heh.
Bak biz ne dedik? Oldu diyorlar.
Oldu, evet.
Evet oldu.
Ne güzel, bu çok önemli bir e, örnek.
Aynen. Evet.
Anne babasına yardım eden, ben ne üretebilirim, ben ne yapabilirim diyen çocuk büyüyünce adam oluyor. Yoksa annem yapsın, babam yapsın, ben kenarda oturayım, keyfime bakayım.
Evet.
Ne yazık ki büyüdüğünde de beş para etmez insanlar oluyor onlar.
Evet. Evet.
Çok güzel. Peki
Allah'a çok şükür. Allah'ın bir ödülü Ömer Bey bizim için yani.
başka çocuk var mı?
Var. Bir oğlan bir kız daha var.
Peki onlar nasıllar, onlar ne yapıyorlar?
Onlar da süper yani. Onlar da çok iyiler yani.
Bu fabrikadan iyi ürün
Evlatlarımdan çok memnunum.
Evet.
çıkıyor yani.
Evet.
<laughs>
Allah razı olsun.
Evet.
Üçü de çok saygılı. İki gelinim var. Onlar da benim kızım. Onlar da çok saygılı. Ben çok memnunum hepsinden.
Maşallah. Maşallah, nazar değmesin.
Amin.
Beş tane de torunum var.
Oh.
Maşallah onlar da öyle. Hepsini çok severim.
Elhamdülillah. Allah'ım kötü gözlerden
Heh, amin, amin,
Amin.
sakınsın sizi inşallah.
amin, amin.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi gene iyisin derler ya. <laughs> Köfteniz pişiyor beyefendi. Buyurunuz efendim, başlayalım.
Allah razı olsun.
Bak oğlumu gördüm, daha çok iştahlandım.
Öyle mi?
Ya, ya.
<laughs> Bir sarılın o zaman canım, ben çekinmeyin.
E sarılırım. <laughs> Gel oğlum, gel yavrum.
<laughs> Canım annesinin kuzusu.
Oy.
Ama şey, Ömer Bey de annesiyle ve babasından bahsederken hep göz, gözleri doluyor.
Kimin gözleri dolar?
Hmm.
Hakikaten çok duygulanıyor.
Kıpkırmızı oldu.
O bize Allah'ın bir mucizesi.
Peki dört sene çocuk olmadı da sonra nasıl oldu?
Allah'ım verdi işte. Cuma günü doğdu, sala verilirdi gece. Çok hayırlı bir çocuktu, zarlı doğdu.
Zarlı doğmak ne demek?
Da. E, Muhammed Mustafa da zarlı doğdu.
Onu bilmiyorum nasıl.
Zar içinde böyle.
Allah Allah.
Tabii.
Neler konuşacağız sizlerle? Gut hastalarına bitkisel öneriler, hepatit B taşıyıcıları. Buna dün de bana çok elektronik posta geldi kendi resmi siteme. Kaşınmayı konuşamadık. Güneş alerjisi, nefes darlığı, karaciğerde oluşan kistler ve biz hanımların özellikle en büyük derdi varis konuşulacak. Saçtaki aşırı yağlanma, bahar aylarındaki vücuttaki direnci nasıl artırabiliriz onun formülü. Radyoterapi yüzünden güçsüzleşen saçlar için bir çözüm, ayakta çıkan yaralar. Bugün de tam bununla ilgili cep telefonuma bir mesaj geldi. Konuşalım, telefon alalım ardından. Hayırlı günler efendim, nasılsınız? Günün ilk telefonu, merhaba.
Siz nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyiz, teşekkür ediyoruz.
Ay, inanamıyorum. İnanın çok heyecanlıyım. Hiç vaktinizi almak istemiyorum.
Estağfurullah.
Gözlerimi kapatıp da konuşuyorum. Sanki telebaşı sizi görünce elim ayağım tutuluyor. Çok heyecanlıyım. İnanın belki programın başından beri sürekli arıyorum.
Kıyamam.
Çok şükür düştü. Size çok saygı duyuyorum.
Elhamdülillah.
Ömer Bey'e aynı şekilde.
Çok sağ olun.
Ay, sağ olun. Hemen ben soruma geçebilir miyim?
Hemen, hemen, hemen.
Ee, benim oğlumun, e, on iki yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Dizinde e, sürekli bir egzama denildi ama egzama değilmiş, sedefmiş. Dirseğinde şimdi var, bir de göz kapağında. Şimdi Ömer Bey bize daha evvelden karaciğerden kaynaklandığını söylemişti ama içten ve dıştan on iki yaşında oğluma ne yapabilirim? Bir de e, dün saç için yüz yıllık bitki dediniz, az sonra dediniz, oğlumun toplantısına gitmek zorunda olduğum için izleyemedim. Bunu tekrarlarsanız çok sevinirim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. En sonunda ben anlamadım, siz anladınız mı?
Ben de anlamadım. En son
Bir dakika kapatmayın. Neyi az sonra dedik de kaçırdınız Sibel Hanım?
Ee, saç ve kirpikler için yüz yıllık bir bitki.
Saç ve kirpikler. Ah tamam, yok onu ben de not aldım. Söylendi ama sizin için yineleyelim.
Ha,
Söyledi. Aa, ben cevabını aldım. Soru soran elektronik posta atanlara da cevap bile yazdım Ademciğim lütfen. Adem lütfen. Bir dakika Adem. Saçların için karından izin aldın mı? İzin vermemiş. Yoksa garanti veriyordu hoca. Ama dediğim her şeyi harfiyen uygulayacak diyordu, olmadı. Evet, hanımefendinin sorularına cevaplar.
şimdi sedef veya egzama.
En başta ciltte oluşan bu tip reaksiyonlarda, bu tip problemlerde, lezyonlarda, hastalıklarda karaciğer temizliği şarttır. Karaciğer temizliği olmadan hemen hiçbir cilt hastalığı düzeltilemez. Bunu ben daha İstanbul Tıp Fakültesi'nde dermatoloji stajından beri, çünkü bakıyorum hani biraz geçiyor gibi oluyor problemler, tekrar daha da fazlalaşabiliyor.
Tekrar.
En başta deve dikeni tohumu. İnanılmaz bir şifalı bitkidir. İçinde silimarin diye müthiş bir madde vardır. Bu bünyeye yirmi bir gün boyunca girdiğinde Allah'ın izniyle karaciğer altı yüz tane görevi vardır karaciğerin bilinen. Bu altı yüz görevin içinde kullandığımız ilaçların zehirsizleştirilmesinden tutun da toksinlerin atılmasına kadar, safranın üretilmesine kadar yüzlerce görevi var. Bu görevler karaciğer tarafından yapılıyor ama zaman zaman karaciğer zorlanıyor. Görevini yapamaz hale gelebiliyor, yağlanabiliyor, büyüyebiliyor. Bir tatlı kaşığı oğlunuz deve dikeni tohumu alsın. Kara hindibalı bir macunla işi daha da sağlamlaştırabilirsiniz. Kara hindiba nar ekşisinin içine konduğu zaman günlerce saklanabilir. Nar ekşisi kara hindibayı toplandıktan sonra gölgede kurutulacak, çok güzel saklar. Günde bir tatlı kaşığı kadar kara hindiba. İşin karaciğer kısmını hallederken stres boyutunu da unutmamak gerekir. İnsanların her türlü stresi beyinden organlara vurabilir. Melisalı çayla enginarlı çay, melisalı çay, hindibalı macun, bir de lezyonlara direkt sürülecek bitkiler var.
Şöyle.
Bunlar aynı safadır, ardıç katranı yağıdır. Bunları tereyağının içine koyup krem yapıp sürebilirsiniz.
Sürebilirsiniz. Yarın kendi bahçemde iki tane kara hindiba gördüm çıkmış. Getireyim de ne olduğunu da sevgili seyircilerimiz de görsün. Bir seyircimiz de diyor ki ben diyor onun sapını mı yiyeceğim, üstündeki üflediğimiz zaman uçuşan şeylerini mi yiyeceğim diye soruyor. Kendi bahçesinde varsa ha.
Kökünü de yesin, sapını da yesin, yaprağını da yesin.
Ama ama evinizin yakınında yol varsa, otobüsler, arabalar geçiyorsa bahçenizde olan bütün hiçbir şeyi yemeyiniz sevgili seyirciler. Sebebini daha önce açıkladık. Kanser olabilirsiniz Allah korusun. Ağır metallerde olabilir, asbest var lastiklerde. Hayırlı günler efendim. Telefona merhaba.
Alo.
Efendim.
İyi günler İkbal Hanım.
İyi günler Fatma Hanım. Konya'ya selam olsun. Benim arkadaşım da bugün Konya'da sevgili Öznur dua ediyorum, Mevlana'ya gidiyorum dedi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah hepinizin dualarını kabul etsin inşallah.
Evet. Nasılsınız İkbal Hanım?
Çok iyiyim elhamdülillah. Sağ olun. Siz orada bizi seyredersiniz de biz nasıl kötü olabiliriz?
Evet.
Hadi sorunuzu sorun.
Hocam, Ömer hocama benim sorum olacaktı ama.
Tabii.
Buyurun.
Alo, merhaba hocam.
Merhaba efendim, buyurun.
Hocam benim kanal yollarında yapışıklık var.
Evet. Evet.
Çocuk kanal yolları benim komple yapışmış. Sade kanal yolu değil. Benim karnımda bazı organlar da böyle birbirine yapışma yapmış.
Evet. Evet.
Yani benim çocuğum var bir tane.
Allah bağışlasın.
Yani ben tekrar çocuk istiyorum ama şimdi de olmuyor. Yani bana doktorlar dedi ki onun bir tedavisi yok.
Lütfen dikkatli yazarsak söylediklerimizi, Allah izin verirse şifa olur. Bir, en önemli şifalı bitki kırk kilit otudur. Silica. bir litre kaynayan suya üç yemek kaşığı at kuyruğu ya da diğer adıyla kırk kilit otu ya da silica koyup beş dakika kaynatın. İçine eğer civan perçemi de ilave ederseniz, fakat kaynadıktan sonra civan perçemini ilave edin. kırk kilit otu kaynatılan bir bitkidir. Civan perçemi haşlanan bir bitkidir, demlenen bir bitkidir.
Demlenen. Demlenen bir bitkidir.
O bir litre suyun içinde beş dakika kaynayan kırk kilit otu özellikle silisyum verir suyun içine. Civan perçemi ilave edildiğinde de iltihap için çok güçlü maddeler girmiş olur. Bu civan perçemi zaten hani çaya, çorbaya nane ya da ne bileyim e, ne veriyorsanız civan perçemi de her kadına lazımdır. on beş yaşından, on beş yaşındaki kız çocuğundan tutun da doksan, yüz, yüz on yaşına kadar her kadına lazım olan bir numaralı bitki civan perçemidir. Bu çayı haftada bir, ayda bir içen kadının sırtı yere gelmez. Keşke eskiden beri haftada bir şu çayı içseydiniz de ne yapışıklık ne diğer sorunlarla uğraşmasaydınız.
Banyoda öneriyor musunuz oturma banyosu?
Tabii oturma banyosunda civan perçemi tüpleri, kanalları açabilecek en önemli şifalı bitkilerden biridir.
Evet, ayrıca çayları da.
yirmi dakika, yalnız bunun ölçüsü her gün yirmi dakika cildinizi yakmayacak düzeyde ve üşütmeyecek düzeyde. Yani ne çok soğuk olacak ne çok sıcak olacak. yirmi dakika oturulduğunda derinin gözeneklerinden birçok bölgeden o gerekli operasyonu yapar. Ayrıca kantaron otu ve aslan pençesi günde üç defa ister tozunu yutun, tablet şekli olur, kapsül şekli, sabah, öğlen, akşam e, kullanacak bir ayla
Üç kez. Kantaronun yağını mı, bitkisini mi?
kantaronun tabletini ya da tozunu ya da çayını.
Tabii, yani şey bitkisinin bir tozunu.
Günde üç defa kantaron e, ve aslan pençesi kullanılacak. Bir defa oturma banyosu yapılacak. Bu küre bir ayla üç ay arası devam edilip H S G dediğimiz bizim histerosalpingografi E, kadın doğum uzmanı arkadaşlar yardımcı olurlar. Sonucu görebilirler. Ben yüzlerce insanda sonuç gördüğüm için bunları söylüyorum.
Hı, çünkü hani ameliyat oluyorlar, kendi istekleriyle de tüplerini kapatabiliyorlar. Ondan sonra da Allah muhafaza çocukları vefat ediyor. Bir daha çocuk yapmak istiyorlar. Bu sefer tıbben bunu açmak mümkün değil. İnşallah. Evet. Bugün bir telefon aldı arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Yıllardır vitiligo rahatsızlığı çekiyormuş. Gitmediği yer, kullanmadığı ürün kalmamış. Bir aydır sizin söylediğiniz bitkisel karışımları kullanmış. Allah razı olsun diye sabah telefon açtı. Hepimiz çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz. Evet Fatma anne. Bıdı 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 diyoruz, ben duymuyorum.
Efendim.
Püf noktaları sadece Nüket'e söyleme.
Sana da daha sonra anlatayım.
Ne yaptın şimdi hayatım?
Şimdi bulguru yumurta kırdım bir tane. Yoğuruyorum. İçine işte un katıyorum.
Hı hı.
Azıcık da irmik unu kattım.
Hı hı.
Yoğurmaya devam ediyorum.
yirmiyi kattın ve bayağı da bir su alarak böyle yavaş yavaş.
Evet. Tabii su alarak yavaş yavaş.
Hı hı.
Şimdi maksat birbirine özleşsin.
Hı.
Evet. Şimdi bak hamur olsun.
Göstereceğim diyorsun.
Göstereceğim evet.
Evet, emek isteyen bir şey.
Tabii. Bizde derler ki yemek etmezsen yemek olmaz. <laughs> Evet, evet.
Zahmetsiz rahmet olmaz derler bizde de. Evet, telefona hayırlı günler. Bu arada hani bilemiyorum, yanlış söylemeyeyim ama H I V virüsü AIDS mi demekti?
Evet.
Eyvah. Bir soru geldi, onu hemen yanıtlayalım. Allah muhafaza.
AIDS'in ilacı var. Bitkilerle kesin demeyeyim, kesin Allah'ındır. yüzde doksan dokuz çözümü var.
Çözümü var.
Kaç tane vaka geldi bugüne kadar önüme?
İnşallah. Peki önce telefona merhaba, ardından hanımefendinin sorusunu yanıtlayalım. Hayırlı günler efendim.
Hayırlı günler, iyi günler İkbal Hanım.
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz. Aydın'a, ah benim yeğenim Aydın'a çıktı askerliği.
Nasılsın, iyi misin?
Geleceğiz yemin törenine inşallah. Sizi de görürüm o zaman.
İnşallah. Nasılsın İkbal Hanım, iyi misiniz?
Elhamdülillah çok iyiyiz. Teşekkür ederim.
Seni çok seviyoruz İkbal Hanım.
Allah razı olsun. Dün bununla ilgili bir mesaj aldım.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Efendim canım?
İyisiniz inşallah.
Çok şükür Allahu Teala sevdiği kullarını sevdirirmiş. Çok teşekkür ederiz. Hemen sorunuzu alalım.
İnşallah. Benim bir sorum var, saçım çok dökülüyor.
Söyleyin canım.
Bir de midem çok ağrıyor.
Geçmiş olsun. Midesi ağrıyor.
Özellikle stres var burada.
Evet. Re- canlı yayında reklamlardan sonra hemen yanıtlayacağız hanımefendinin sorusunu.
Yoğun bir stres.